Merhaba arkadaşlar, bugün seninle birlikte ee, satranç oynuyoruz. Ve size bir şey söyleyeceğim. Aslında normalde Clash of Clans videosu çekecektim, yükledim. Önceden oyunda yedinci. sekizinci level binaya gelmiştim. İşte onun pek önemli bir şey değil, sadece söyleyeyim. Şimdi giriyorum. Bura bakın, Supercell oyunları beni video çekince kabul etmiyor. Neden bilmiyorum. Çözmeye çalışacağım, bakacağım X-Roker'lere. Bu ses sonra. Neyse, o çözmeye çalışacağım. Yani Clash Royale video çekecektim, çekemiyorum. Brawl Stars'ta çekemiyorum. Şimdi satranç oynayacağız bugün. Normal oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Biliyorsunuz en zor, en son zorda kalmıştık. Hata yapabilirim bu arada. Gel değişelim. Ya niye değişmiyorsun ya? Gel değişelim. Güzel. Hangisini kaçıracaksın? Kaleyi kaçırırım ben. Olsam. <laughs> Ha? Hadi. Ben bir öne daha git, bir öne gitti sandım ben. Hata yaptık, hata yaptık, neyse. Hata değil aslında. Devam. Devam ke. Bu videoda yemek yemiyorum, evet yemek. Gerçi sakız yemek değil de neyse. Hmm. Yiyeceğim onu. Kaçırma. Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyorsun? Şu pi piyonumu yiyebilir. Çok bekliyorsun. Tamam. Gel. Hayır. Ha. Aa, şey yiyebilir mi şurada? Hı, salak. Yiyeyim mi onu? Yedim gitti. Korkak. Hmm, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Al.
Güzel. Ne yedi o? Ne vardı orada? Film yedi o. Film yedi herhalde. Herhalde film yedi. Bakayım. Ya da bakmayacağım ya, boşver. Fil yok zaten ortada, kayıp. Tamam. Bu geliyor, yaklaşıyor bana. Rok attı. Değişelim hadi. Hadi eyvah. Puta. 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 Neyse. Ama ben niye hiç konuşmuyorum bu videoda arkadaşlar? Dur ya. Video çekiyoruz. Böyle video mu olur? Hı. Devam edelim. Şimdi yiyelim mi? Yiyelim. Thank you. Oh, wow, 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 wow. Ne diyorum oğlum ben? Hadi devam edelim ya. Niye konuşmuyorum ben? Allah Allah. Aa, ben onu görmedim ya. Tüh. Gitti fil fil gitti fil gitti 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 gitti. Tamam. Adam aldı ya, oyunu aldı. Piyon üstünlüğümüz var ama adamın iki fil iki kalesi var benim. Zor. Şah. Tamam, yiyeceğim. Hı hı, yiyemedi. Fili gördüm çünkü. Kaleyi yani diğer kaleyle yiyebileceğimi. Peter Fikasız. Bir şah çekmemiz yok mu ya?
Ee, E. An. Ye. Ha, öndeyim. Ha. Salak kendini ele verdi lan bu. Güzel. Piyonu ilerlet, vezir al. Hmm. Ama oh. Devam ediyoruz. Bence bu video güzel olmalı. Hiç konuşmadım ki. Gerçi satrançta da konuşmak biraz. Şahmat mı oldu? Yeah, hadi bakayım. So sonraki dur dur videoyu dur. Neyse arkadaşlar, bu bu seferlik bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.